Merhaba, Radyo Momentos'a hoş geldiniz. Ben Sezer Özşen. Kadın Mucitler serisinde üç Mayıs bin dokuz yüz yetmiş yedi'de Tahran'da doğan İranlı matematikçi Maryam Mirzakhani'den bahsediyoruz bugün. İlkokul eğitiminin ardından üstün yetenekli çocukların kabul edildiği bir ortaokula başladı ve buradayken hayatının dönüm noktası olacak matematiğe ilgisini keşfetti. bin dokuz yüz doksan dört ve doksan beşte ülkesinin matematik olimpiyat takımında yer aldı ve altın madalya aldı. bin dokuz yüz doksan dokuzda Tahran'daki Şerif Teknoloji Üniversitesi'nden mezun oldu. Lisansüstü çalışma için Amerika'ya gitti. iki bin dörtte Harvard'dan doktorasını aldı. iki bin dört iki bin sekiz yıllarında Clay Matematik Enstitüsü ve Princeton Üniversitesi'nde görev yaptı. iki bin sekizden bu yana Stanford Üniversitesi'nde matematik profesörü olarak çalışan Mirzakhani, iki bin on dört yılında matematiğin Nobel'i sayılan Fields madalyasını almaya hak kazandı. Güney Kore'nin başkenti Seul'deki Uluslararası Matematikçiler Kongresi'nde verilen bu ödülü alan ilk kadın bilim insanı oldu. Çalışmalarında özellikle hiperbolik geometri, ergodik teori, simplektik geometri ve Teichmüller teorisine odaklanmaktadır. iki bin on dört yılında ödülü resmi olarak Riemann yüzeylerinin ve bu yüzeylerin modüli uzaylarının dinamiği ve geometrisine yaptığı önemli katkılar ile ilgili çalışmasından dolayı kazandı. Çalışmaları bugün sicim teorisinde evrenin temel yapısını anlamak için kullanılıyor. Ne yazık ki çok genç yaşta on beş Temmuz iki bin on yedi tarihinde meme kanseri nedeniyle hayatını kaybeden dehanın adı bir gezegene ve uzaya gönderilen bir uyduya verildi. Işıklarda huzurla uyusun diyoruz. Dinlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın. Radyo Momentos'la kalın.